Trabzonspor'a e, geçelim. E, az önce Trabzonspor'dan da diğer takımları konuşurken bahsetmiştik ama şimdi tabii Trabzonspor'da da e, sorun mudur bilmiyorum, tırnak içinde söyleyeyim. Gönderilecek oyuncular var. E, Meunier'in ayrılması oyun içini, saha içini elbette ki çok çok olumsuz etkileyecektir. Diyelim, sözü size bırakalım.
E, bugün yanlış bilmiyorsam yeni transfer geldi. Meunier'in yerine alınacak. Daha genç bir oyuncu, daha e, dinamik bir oyuncu.
Evet, daha genç bir oyuncu.
Meunier gelir gelmez Trabzonspor'a bir oyun e, kazanması, Trabzonspor'un bir oyun kazanması konusunda çok mesafe katmıştı. Çünkü Trabzonspor bir anda sağ kanattan işte Visca, Meunier, hatta Bardi de onlara yaklaşıp o kurdukları üçgenlerle e, gerek Onuachu, gerek Enis, gerek de gerekse Trezeguet, hatta bazen Eren'in golleriyle, yani sağ kanattan geliştirdiği organize üçgen şeklindeki ataklarla sonuca gitmeye başlamıştı.
Evet. Evet.
Bu önemliydi. Bu, bu seneye devredilecek bir oyun olarak görüyordum onu. En azından elde var birle başlayacaktı Trabzonspor. Meunier gidince elde var sıfırla başlamak durumunda gibi görünüyor. En azından teorik olarak. Somut olarak bilmiyoruz. İzlediğimiz hazırlık maçı yok. Henüz bir hazırlık maçı izleyemedik. İki hazırlık maçı izledi Trabzonspor. Böyle bakınca bence Trabzonspor dengeli bir transfer politikası yürütüyor. Dengeliden kastım şu. Trabzonspor'un şunu yapması lazım. Yıllardan beri söylemeye çalıştım. Benim gibi arkadaşların söylemeye çalıştığı. Tecrübelilerle gençleri birleştirip bir organizasyon. Hep söylediğim bir şey var yani. Abdülkadirler, Yusuflar yanlarında Sosa olduklarında tam olarak kendilerini buldular.
Evet.
Galatasaray'da da aynı şey geçerli. Fenerbahçe'de de aynı şey geçerli. sekiz tane on tane genci sahaya at oynasınlar. Öyle değil futbol. Yani gençlerle tecrübelileri birleştirip bir organizasyon yapabilirseniz bu gençlerin de ilerlemesini çabuklaştırmış oluyorsunuz. Bu anlamda bu seneki transfer politikasını dengeli buluyorum. İtiraz ettiğim tek transfer Trabzonspor'un Nwakaeme. Nwakaeme'nin kişiliğinden dolayı değil, orada üç oyuncu oldu birden. Ee, yani diğer yerlerde temel eksiklikler varken. Belki şöyle bir hata yaptı diyebilirim Trabzonspor yönetimi. Hı hı. O da şartlar öyle gerek, gerek, gerektirdi muhtemelen ama bir hatadır bu. Temel ihtiyaçların varken yan şeyleri çözmeye uğraşma. Önce temel ihtiyaçları. Çünkü senin Galatasaray ve Beşiktaş'ın e, sahip olduğu avantajın yok. Ne o avantaj? Senin bu çarşamba, özür dilerim bu perşembe telafisi olmayan bir maçın var. Sonra bir daha telafisi olmayan. altı tane maçın var, bunların telafisi yok. Yani senin Avrupa'da olman lazım. Senin Avrupa'da olman için de sahaya omurgası hazır bir takımla çıkman lazım.
Evet.
Şimdi Meunier de gidince, Onuachu da henüz gelmeyince geçen seneden buraya çok az şey devretmiş oluyorsun. Öyle olunca da çok iyi bir kamp dönemi geçirmen lazım ki o da aynı oyuncularla olması lazım. E, hala Sayın Başkan dün dedi ki dört beş transfer daha yapacağız. E bu ne demektir o zaman? Sen Eylül ayına kadar hazırlık dönemi geçireceksin.
Böyledir futbol. Yoksa aldın hemen tık başla, öyle öyle bir oyun yok. Bir maç olur o. Mesela geçen sene Beşiktaş maçını hatırlayın. İyi bir Trabzonspor gö- görünmüştü ilk yarıda. Üçüncü hafta mıydı?
Evet, evet.
Üçüncü haftaydı yanlış hatırlamıyorsam.
Üçüncü hafta galiba.
Bu biraz Beşiktaş'tan kaynaklanmıştı. Biraz öyle denk gelmişti. Sonra ertesi hafta Adana deplasmanı mıydı? Çok kötü bir Trabzonspor. Pendik maçı çok kötü bir Trabzonspor görmüştük mesela. Niye? Çünkü o Beşiktaş maçı yanıltıcı olmuştu. Çünkü oyun tekrar isteyen bir şey. Öyle kolay hemen oturan bir şey değil. Tam Galatasaray'ın o kadrosunu hatırlayın. O transferlerin olduğu ilk zamanlar. beş altı hafta Galatasaray böyle son dakika golleriyle şampiyonluğa tutunmuştu. İki sene önce hatırlar mısınız?
Evet, evet, evet.
Yani henüz oyun netleşmemişti.
Son dakika golleriyle. Doğru.
Hatta bir Başakşehir maçı vardı Galatasaray'ın ki Okan Hoca tartışılır hale gelmişti. Yani bu maçın sonucuna göre Okan Hoca'nın durumu belli olur denmeye başlamıştı. Çünkü niye? O kadar transferin bir arada hemen oyuna girmesi, oyunun şekillenmesi mümkün değil. Şimdi Trabzonspor bunun handikaplarını yaşayacak. Dolayısıyla e, yapılan transferler, yapılacak transferler önünde bir ay, bir buçuk aya ihtiyaç var.
Evet.
Ama işte orada şimdi o, o bu iki o evet ve bu, bu olmazsa olmazı Trabzonspor'un.
Ama işte geldi çattı, Avrupa Kupası maçı var Perşembe.
Yani bu, bu çok önemli. Trabzonspor her yıl Avrupa'da olmalı. Her yıl şampiyon olmak zorunda değil Trabzonspor. Ama her yıl Avrupa'da olmalı.
Ki Avrupa'da da başka oynayan, bambaşka oynayan bir Trabzonspor biliyoruz geçmiş dönemden.
Her yıl Avrupa'da olmalı Trabzonspor. Yani Trabzonspor'un birinci temel prensibi şu: ben her yıl Avrupa'da olacağım. Avrupa'da olduğu sürece benim nazarımda başarılıdır. Her türlü savunurum. Avrupa'da olduğu sürece.
Her takım için.
Her takım için geçerli.
Evet.
Çünkü şampiyonluk bir tane şampiyon oluyor. Üstelik rakipleriniz var ve rakipleriniz sizden daha çok para harcıyor. Bu anlamda tekrar söylüyorum. Makul bulduğum bir transfer dönemi geçiriyor ama e, düğme yanlış yerden başladı. Onun sıkıntısını çekecek gibi görünüyor Trabzonspor.
Peki, umarım çekmez ve Perşembe günü hem Trabzonspor, Salı günü Fenerbahçe, Perşembe günü Başakşehir Avrupa Kupası maçlarında iyi sonuçlar alarak rövanşa avantajlı e, çıkarlar.
İnşallah.
Trabzonspor ve Beşiktaş'tan bedava golcü için büyük kapışma. Yeni sezon çalışmalarını sürdüren Trabzonspor ve Beşiktaş Nijeryalı golcü oyuncu için karşı karşıya geldi. Transfer döneminin hareketli takımlarından olan Süper Lig devleri sözleşmesi sona eren yıldız oyuncuyu kadrosuna katmayı çok istiyorlar. Nijerya basını oyuncuyla ilgili flash gelişmeyi duyurdu. İşte tüm detaylar. Transfer sezonunun açılmasıyla birlikte oyuncuları bir bir açıklayan Fırtına, Draguş, Ozan Tufan, Nwakaeme, John Lundstram ve Barisic gibi önemli isimleri kadrosuna katmıştı. Başkan Ertuğrul Doğan, Bordo Mavili Kulüp'te Onuachu'ya ek olarak bir forvet daha takviye edeceklerini ifade etti. Nijerya basını forvet arayışlarını sürdüren Trabzonspor ve Beşiktaş'ın Leicester City'den ayrılan Kelechi Iheanacho ile ilgilendiğini aktardı. Trabzonspor ve Beşiktaş'ın peşinde olduğu golcü oyuncu Iheanacho'nun İngiltere'den gelen tekliflere öncelik vereceği belirtildi. Wolves, Crystal Palace, West Ham ve Sevilla'nın da yıldız oyuncu ile adı geçiyor. Geçtiğimiz yıl Leicester City formasıyla yirmi altı resmi maça çıkan Iheanacho, altı gol ve iki asistlik performans sergiledi. Leicester City ile sözleşme yenilemeyen yirmi yedi yaşındaki golcü Iheanacho'nun bonservisi elinde bulunuyor.
Iheanacho'nun güncel piyasa değeri on iki milyon euro olarak gözüküyor. Bordo Mavililerden Okay Yokuşlu bombası. Trabzonspor, orta saha gücünü artırmak amacıyla çalışmalarına devam ediyor. Bordo Mavili ekip, milli oyuncu Okay Yokuşlu'yu takıma dahil etmek için adımlarını hızlandırdı. İşte ayrıntılar. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın önderliğinde yeni sezon hazırlıklarına devam eden Trabzonspor, transfer çalışmalarını hızlandırmıştı. Kadrosuna takviye yapmaya devam eden Bordo Mavililer, Okay Yokuşlu transferinde mutlu sona çok yakın. Trabzonspor, West Bromwich Albion ile Okay Yokuşlu transferi için anlaşmaya çok yakın olduğu öğrenildi. Diğer yandan, Okay Yokuşlu'nun da Trabzonspor'a transfer olmayı kabul ettiği ve prosedürlerin tamamlanmasının ardından Trabzonspor'a imza atacağı belirtildi. Okay Yokuşlu daha önce iki bin on beş ile iki bin on sekiz yılları arasında Trabzonspor forması giymiş ve iki bin on sekiz yılında altı milyon euro karşılığında Celta Vigo'ya transfer olmuştu. otuz yaşındaki yıldız orta saha oyuncusu, geçen sezon İngiliz ekibi West Bromwich'te kırk sekiz resmi maçta görev aldı ve takımına bir gol, bir asist katkısı verdi. İşte fırtınada gündeme gelen yıldız santrafor. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, Onuachu ve Okay Yokuşlu'nun transferleri için İngiltere'ye seyahat etti. Aynı zamanda, Bordo Mavili Kulübün Başkanı Milan'dan Origi'yi de kadrosuna katmayı hedefliyor. Trabzonspor yönetimi, yeni sezona hazır bir başlangıç yapabilmek için Başkan Ertuğrul Doğan'ın önderliğinde büyük bir çaba sarf ediyor. Başkan Doğan, tamamlanmamış işleri bitirmek amacıyla İngiltere'ye gitti. Bir süredir Southampton ile Onuachu'nun transferi için pazarlık yapan Bordo Mavililer, golcü oyuncuyu takıma geri kazandırmak için yoğun bir çaba içindeler. Doğan'ın İngiltere'deki görüşmelerinde, Nijeryalı yıldız için tüm şartları zorlaması bekleniyor. Trabzonspor'un transfer listesinde bulunan Milanlı Divock Origi, İtalyan takımında gözden çıkarılmış durumda. Milan'ın U yirmi üç takımı ile antrenman yapan forvet oyuncusu, geçtiğimiz sezonu Nottingham'da kiralık olarak geçirdi. Başkan Ertuğrul Doğan'ın bu transfer için görüşmeler yapacağı öne sürülüyor. Liverpool, Wolfsburg, Lille gibi takımlarda oynamış olan yirmi dokuz yaşında ve bir metre seksen dokuz santim boyundaki Divock Origi, hava toplarındaki hakimiyeti ve fiziksel gücüyle biliniyor. Origi'nin güncel piyasa değeri beş milyon euro. Trabzonspor, James Tavernier için bir teklif yapmıştı ve hocası da bir açıklama yaptı. Onu kulüpte tutmak hayati önem taşıyor. Trabzonspor, transfer çalışmalarına devam ederken, gündeme gelen James Tavernier hakkında bir açıklama yapıldı. Bordo Mavililer, Meunier'in ayrılmasının ardından James Tavernier için teklif yaparken, Glasgow Rangers'ın yardımcı antrenörü Alex Ra bu konuda açıklamalarda bulundu. Ra, dün Manchester United ile yapılan hazırlık maçında oynamayan Tavernier hakkında konuştu ve Trabzonspor'un teklifine yanıt verdi. Hafif bir sakatlık geçiren ve iyileşme aşamasında olan İngiliz oyuncu için Ra, Tavernier'in burada bulunduğu süre zarfında çokça spekülasyon yapıldı.
Birçok söylenti vardı, ancak biz durumu olduğu gibi kabul ediyoruz. Bildirilecek bir durum yok. Tavernier, burada gerçekleştirdiğimiz işin ayrılmaz bir parçası ve umarız bu böyle sürer, ifadelerini kullandı. Ra, Trabzonspor'un teklifine ilişkin soruya, teklifin ne olduğunu bilemiyorum, bu benim maaş seviyemin çok üstünde. Fakat onun bu kulüpte kalması hayati önem taşıyor. Son yıllarda kulübün vazgeçilmez bir parçası haline geldi, bu nedenle ne olacağını zaman gösterecek. Şeklinde yanıt verdi. Diğer yandan Trabzonspor'un Malheiro transferi nedeniyle Tavernier'den vazgeçtiği belirtilirken Yıldız sağ beke Beşiktaş'ın ve Suudi Arabistan'dan bir kulübün talip olduğu ileri sürüldü. otuz iki yaşındaki James Tavernier, sağ bek olmasına karşın golcü kimliğiyle tanınırken geçen sezon elli sekiz resmi maçta yirmi dört gol on iki asistlik muhteşem bir performans gösterdi. Kariyeri boyunca ise altı yüz beş resmi maça çıkan tecrübeli futbolcu yüz otuz dört gol atarken yüz kırk iki asiste imza attı.